Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bu ruşet kovanlarımızı kontrol edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu tarafı kabartmışlar arkadaşlar. Ana arı da burada. Şurada geziyor. Bakın ana arı burada. Yumurta atmış mı? altmış günlük yumurta da atmış. Buraya. Larva ve kapalı üst taraflar bal kemeri olmuş arkadaşlar. Kapalı bir alan. Günlük yumurta. Orta taraflar polen olmuş. Etraf polen olmuş. Şuralar olduğu gibi polen. Şuralar günlük yumurta. Şura bal kemeri oluşmuş. Burada aynı şekilde arkadaşlar. Kapalı bir alan. Bal kemeri. Burada komple kapalı bir alan. Boşluklarda günlük yumurta var. Üst taraflar bal kemeri. Arkalarda günlük yumurtalı ve larvalı. Ve şu duvar çıtasına bakalım. Polen, bal. Ana arının fazla yumurtlayacağı bir alan da kalmamış arkadaşlar. Şuraya bir tane temel petek giriyoruz. Bu araya giriyorum ki çabuk kabartsınlar. Yani hem buradan hem buradan arı olursa daha çabuk kabartırlar. Bakın mesela şunu Bu tarafı kabartmışlar. Bu yüzünü. Bu yüzünü kabartmamışlar. Yani kabartmışlar da bir şura, şurayı kabartmışlar. Halbuki şurada olsaydı arada, onunla niye koymamışız? Büyük bir ihtimal ana arı buralara, şu çerçevenin bu, bu çerçevenin bu tarafına günlük yumurta atmıştır. Yavru üşümesin diye böyle bir formül yapmışızdır arkadaşlar. Şimdi buna şöyle bir sistem yapsak. Şöyle herhalde komple kapalı. Yok. Şu. Evet arkadaşlar. Bunu yukarıya alacağım. Şöyle. Buraya bir tane daha petek vereceğim. Emanullah vallahi buram buram da terliyoruz arkadaşlar. Çok güzel terliyoruz hem de. Gözlük de ter içinde. Biz de ter içindeyiz. Nasıl bir gözlükmüşsün oğlum sen ya? iki, dört, altı. Biraz şöyle açalım ki arkadaşlar güzel kabarsınlar. Şimdi mecbur buna şerbet takviyesi yapacağız arkadaşlar. Bunu da böyle koyduk. İki tane ham petek verdik buna. İstersen bunu da şöyle Z yapmak lazım ama sıcak kardeşim, Adana sıcak. Şimdi Z yemeye gerek yok. Ne Z'si? O soğuk bölgelerde, yaylalardaki arıcılar yapabilir. Ama biz burada yaparsak arıyı pişiririz. Şimdi bugün ayın kaç oldu ki ya? Şuraya on diyeyim. on altı, iki tane temel petek verildi.
Yine arkadaşlar körüğümde okaliptusla şey yakıyorum. Ee, okaliptus var. Portakal kabuğu var. Şimdi bunun kabartmaları için de mecbur buna şerbet vereceğiz. Yoksa her bir petek için bir buçuk iki kilo bal tüketiyor. Bunun da bala yürümesine daha var bu kovanın. Öyle yaptık, inşallah yağma olmaz. Biraz duman verirsek herhalde olmaz. Bu kovan böyle arkadaşlar. Otumuzu da aldık. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.